Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere birlikte arkadaşlar bugün size e, ay bugün e, çekiliş açıklıyorum arkadaşlar. Yarın çok güzel bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir video atacağım. İnşallah yapabilirim videoyu. Neyse arkadaşlar, şimdi size video çekiliş kazananını açıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çekiliş kazanan sınıf sınıf e, bana ulaşsın arkadaşlar. İ- iletişim adresi bırakmış mı bilmiyorum arkadaşlar, görmedim. E, Arkadaşlar e, bu sırı sırı bu videoyu izliyorsa bana ulaşsın arkadaşlar, atacağım. Bir de arkadaşlar bu videodan e, sonra yani yarın çekiliş, yine yeni bir tane çekiliş geliyor arkadaşlar. Onu da katılabilirsiniz. Yeni bir tane çok güzel bir çekiliş çıkacak arkadaşlar. Yeni Google Play kod çekilişi. Onu da katılabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu videodan sonra yani bu videoyu attıktan sonra hani bu sırı sırı kazandı ya, e, atacağım arkadaşlar. Sırı sırı bana dediğim gibi ulaşsın. Videonun altına Instagram adresini veya bana e, bir, bir tane iletişim adresi bıraksın arkadaşlar. Ee, sonra ona ulaşıp Google Play kodunu iade edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, yarın dediğim gibi yeni Google Play kod çekilişi geliyor.